Kendimi tanıtayım. Ben İzmir AFAD'da görevliyim. Arama Kurtarma Teknisyeni Hakan Baydur. Bugün sizinle burada deprem simülasyon tırındayız ve e, ne yapacağız? Burada çök kapan tutun ve tahliye ile ilgili kısa bir tatbikat gerçekleştireceğiz. E, tabii burada üzerinde durduğumuz konu daha çok çök kapan tutun hareketi. Ancak bu hareketimizin de daha sağlıklı, güvenli olabilmesi için bizim ne yapmamız lazım? Önceden birçok tedbirleri almamız lazım, değil mi? Mesela bu tedbirlerden e, çocuklar aklınıza gelen bir şey var mı? Mesela daha önceden e, öğrendiğiniz, duyduğunuz.
Eşyaları bir yerlere sabit.
Ha, eşyaları sabitlemek güzel. Başka tedbir olarak ne olabilir? Mesela
Acil durum çantası hazırlamak.
ha, afet çantası mesela hazırlamak, değil mi? Tabii e, bütün bu alınacak tedbirler e, önceden ne olacak? Konuşulacak. Bir bilgilendirme toplantısı yapacağız. Bu evimizde de olur, iş yerimizde, okullarımızda olur. E, bu bilgilendirme toplantılarında e, işte dediğimiz gibi önceden mesela evimizin, binamızın içindeki riskler nelerdir? E, bunlara karşı nasıl tedbirler alabiliriz? E, afet çantamız hazır mı? Bu çanta nerede duracak? Bir afetin ardından ikinci risk olan yangın, patlama gibi durumlara karşı elektrik, su, doğalgaz tesisatının yerlerini, bunları kapatmayı biliyor muyuz? Ya da çocuklarımıza öğrettik mi? Ee, yine bir sarsıntı anında panik yapmamak, yanlış davranışlarda bulunmamak için zaman zaman biz evimizde de e, gene bu çök kapan tutun ve tahliye ile ilgili tatbikatları yapmamız lazım ki e, yine mesela kaçmak gibi yanlış davranışlarda bulunmayalım. E, bu tatbikatları ne şekilde, ne zaman yapacağımızı yine e, bu toplantılarda konuşacağız. E, yine bu toplantıda afet sonrasında buluşabileceğimiz güvenli yerleri, hem toplanma alanlarını çocuklarımıza öğreteceğiz, toplanma alanlarının neresi olduğunu, hem de kendimiz e, buluşabileceğimiz güvenli yerleri önceden belirleyeceğiz. Mesela e, kimimiz afet olduğunda evde, kimimiz okulda, iş yerinde olabilir. E, ne diyeceğiz? Mesela şu park bizim için güvenlidir. E, afet sonrasında biz burada buluşalım diyeceğiz. Bu tür e, şeyler, bu e, önlemleri önceden konuşacağız. Yine en önemli alınacak tedbir tabii afete dirençli yapılarda oturmak. Bunun için de belli başlı kriterler var. Mesela zemin sağlamlığı çok önemli. Zemin etüdü yapılmış olması lazım. Biz gittiğimiz birçok deprem görevlerinde, özellikle Hatay'da böyle zemini E, sağlam olmadığı için, yumuşak zemine kurulu olduğu için ağır hasar almış ya da yıkılmış daha yepyeni binalarla karşılaştık. Bu da zemin sağlamlığının nedenli önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bundan başka işte yönetmeliklere uygun tasarlanmış, düzenli bakım gören, farklı bir amaç için kullanılmayan, e, yani farklı bir amaç için derken mesela biz bunu ev olarak aldıysak sonradan dükkana çevirmemiz riskli olacak. Çevireceksek bile ona göre proje hesaplamalarının yeniden yapılması ve onaylanması gerekiyor. E, bir de şöyle bir örnek aklıma geliyor benim. E, iki bin iki yılıydı galiba, bir Zümrüt apartmanı vardı. Bu apartman e, kendiliğinden hiçbir sarsıntı, hiçbir afet olmadan kendiliğinden yıkılmıştı. Burada e, kendi kafalarına göre bazı tadilat işlemleri yapmışlar. Tabii e, sürekli tadilat, sürekli tadilat bu binanın dayanımını da azaltıyor. Bir de binanın da e, bir matematiksel e, değeri var. Siz bu matematiksel hesaplamalarla kendi kafanıza göre e, oynarsanız e, maalesef ortaya böyle üzücü sonuçlar çıkabiliyor. E, işte bu kriterler de gene e, göz önünde bulundurulacak. E, bundan başka <clears throat> yapacağımız e, dediğim gibi afet çantamızı hazırlayacağız. Bu çünkü afet sonrası için e, bizim için çok önemli. Toplanma alanına gidene kadar e, biz bu afet çantamızda bulunan mesela e, su, en önemlisi su mesela. Bir, yani hiçbir şeyimiz olmasa bile e, biz suyla bile biz en azından hani insan e, yemeğe belki dayanabilir, açlığa dayanabilir ama susuzluğa dayanmak çok zor. En azından e, bir şişe suyla bile e, belki birkaç saat idare edebiliriz. Evet, şimdi gelelim çök kapan tutun hareketine. Burada e, ne yapacağız? Sarsıntı bitinceye kadar merdivenleri kullanmıyoruz. Asansör, balkon, pencerelerden uzak duruyoruz. Ve koltuk gibi önceden sabitlenmiş sağlam bir nesnenin yanında, burada da sıralarımız var. Sıralarımızın yan tarafında e, şöyle göstereyim. Dizlerimiz üzerine çöküyoruz. E, sen de gösterebilirsin. Şöyle benim gibi yap bakalım. Dizlerin üzerine çök. Şöyle. Heh. İki dizini de yere koy. İki dizini de yere koy. Heh. Bir elimizle ne yapıyoruz? E, eşyanın sağlam olan yerinden. Burada sağlam olan yeri neresi? Demir. Demirden tuttuk. Şuradan da tutabilirsin. Şöyle. Tamam mı? Ve e, başımızı, ensemizi koruyoruz. Şöyle eğil bakalım. Eğil, eğil, eğil. Heh. Şöyle ne yapıyoruz? Koruyoruz. Evet. Yani şu baş e, ve boyun kısmı çok önemli. Tabii buraya alınacak en ufak bir darbe hayatta kalsak bize bile e, Allah korusun bizi felç bırakabilir. Tamam. Şimdi sen bu hareketi bak şurada yap. Bu abim de burada yapsın. Tamam mı? Sen burada yap. Sen buradan tut. Bir daha yap bakalım. Bir daha yap. Ama şuradan tutacaksın. Tamam mı? Şuradan. Yere dizlerini çök. Dizlerini yere koy.
İki dizini de yere koy.
Dizlerini yere koy.
Evet.
Heh.
Başını koru yine böyle.
Tamam.
Bir elini böyle koy. Bak bir elini buradan tut. Heh. Eğil biraz daha.
Biraz daha iyi başını.
Biraz daha eğil. Heh.
Aa.
Çok güzel. Tamam. Böyle sıkıca tutunacaksın. Tamam mı? Ama biraz daha eğilirsen daha iyi olur. Tamam mı? Ha, şöyle biraz daha eğil ki. Tamam. Denge burada çok önemli. Dengeyi sağlamak çok önemli. Evet. Şimdi konuyu anladık. Değil mi? Ee, peki afet nedir diye sorduğum zaman mesela e, çeşitli cevaplar veriyorlar. Size de soralım. Afet nedir dediğimizde aklımıza ne geliyor? Evet. Genelde deprem geliyor, değil mi? Genelde deprem cevabını çok veriyorlar. Ama e, nedir? Bunlar eğer e, bize can ve mal kaybı, ekonomik zararlar, bu gibi sonuçlar doğurmuyorsa bu e, nedir? Sadece bir doğa olayı, değil mi? Evet, hemen geçiyoruz. Sarsıntı başladı. Sıranın altına değil, sıranın altına değil. Yan tarafta. Yan tarafta çok güzel. Birazdan geçecek. Evet, tamam, çok güzel. Şimdi kalkalım. Şimdi kalkıyoruz. Evet, tahliye olacağız. Tahliye olurken de ne yapacağız? Asansörleri kullanmadan, koşuşturmadan, tek sıra halinde yine başımıza herhangi bir cisim düşebilir diye başımızı koruyarak ve e, kesinlikle e, ne yapıyoruz? Burada eğer e, çantamızı, telefonumuzu falan unuttuysak çıktıktan sonra onu mutlaka tekrar geri alıyoruz. Değil mi? Onu gidip tekrar geri alıyoruz. Ondan sonra bir daha çıkıyoruz. Öyle değil mi? E, bir cevap vermiyorsunuz hiç ya.
<laughs> Ömer bir şey söyle oğlum.
Heh, bak burada en çok yapılan yanlışlardan yap, yani evet en çok yapılan yanlışlardan biri de odur.
Bir daha girmiyoruz.
Yani insanlar ne yapıyorlar? Ee, eşyalarını al, merhaba. İnsanlar ne yapıyorlar? Tekrar evlerine eşyalarını almak için geri dönüyorlar. Bu sefer de o ev e, sağlam kaldı zannediyoruz ama o artçı şoklar gene devam edecek ve maalesef e, yıkılabiliyor o evler tekrar. Değil mi? O yüzden kesinlikle de geri dönmüyoruz. Evet, şimdi tek sıra halinde tahliyemizi gerçekleştirelim. Ee, teşekkür ederiz katıldığınız için. Size de iyi günler.
Merhabalar, deprem simülatörü ile ilgili düşünceleriniz neler?
Ya çocuklarımız için e, bilgilendirici oldu. E, yani Allah muhafaza deprem bölgesi Kütahya. Bizim e, daha önce Gediz'de deprem oldu bin dokuz yüz yetmişte. Afyon keza komşu ilimiz orada oldu. Yani onun için deprem bölgesindeyiz. Bilinçlendik. İnşallah Allah göstermesin öyle acılar bize ama inşallah başımıza geldiğinde de ne yapabiliriz onu bilgilendirir. Teşekkür ederiz AFAD'a. Sağ olun.